Zenginler servetlerini nasıl büyütüyor? Bu sorunun cevabı sadece şansla açıklanamayacak kadar derin ve karmaşık. Servet birikimi, tesadüflerin ötesinde belirli prensiplere ve stratejilere dayanır. Şans mı yoksa bilinçli bir strateji mi? Servet inşa etmek aslında bir satranç oyununa benzer. Her hamle dikkatle planlanmalı ve olası sonuçlar öngörülmelidir. Bugün, en zenginlerin paralarını nereye yatırdıklarını, hangi sektörlere yatırım yaptıklarını ve bu yatırımların arkasındaki mantığı inceleyeceğiz. Ve hangi stratejilerle büyüttüklerini keşfedeceğiz. Onların kullandığı yöntemler, risk yönetimi ve fırsatları değerlendirme becerileri hepimiz için değerli dersler içeriyor. Bu bir bilgi ve vizyon meselesi. Sadece para kazanmak değil, aynı zamanda onu korumak ve akıllıca yönetmek de büyük önem taşıyor. Zenginliğe giden yolun haritasını çıkarırken, farklı yatırım araçlarını, piyasa dinamiklerini ve ekonomik trendleri de göz önünde bulunduracağız. Onların dünyasına kısa bir yolculuk yapacağız. Bu yolculukta sadece lüks ve ihtişamı değil, aynı zamanda disiplin, sabır ve sürekli öğrenme arzusunu da göreceğiz. Hazırsanız, büyük sırlar başlıyor. Servetin ardındaki gizem perdesini aralamaya hazır olun. Zenginlerin portföyünde hisse senetleri vazgeçilmezdir. Onlar için bu, uzun vadeli büyümenin ve temettüyle pasif gelirin anahtarıdır. Hisse senetleri paranın sizin için çalışmasını sağlar. Bu yüzden zenginlik oyununun temel taşıdır. Gayrimenkul, somut ve güvenli bir yatırım aracıdır. Özellikle uzun vadeli düşünen yatırımcılar için ideal bir seçenektir. Doğru lokasyonda alınan bir mülk, geleceğe yapılan akıllıca bir yatırımdır. Konum, bir gayrimenkulün değerini belirleyen en önemli faktörlerden biridir. Zamanla değerini katlar ve yatırımcısına önemli kazançlar sağlar. Gayrimenkulün değeri zamanla artma eğilimindedir. Ayrıca düzenli kira geliri sağlayarak pasif gelir elde etme imkanı sunar. Bu da yatırımcının finansal özgürlüğüne katkıda bulunur. Gayrimenkul, sadece bir yatırım aracı değil, aynı zamanda portföyü dalgalanmalara karşı koruyan sağlam bir çıpadır. Diğer yatırım araçlarına kıyasla daha istikrarlı bir seçenektir. Borsa düşse de, gayrimenkul yatırımı genellikle değerini korur. İyi bir mülk değer üretmeye devam eder ve yatırımcısına güven verir. Bu nedenle gayrimenkul uzun vadeli bir güvence olarak kabul edilir. Zenginler için gayrimenkul sadece bir yatırım değil, aynı zamanda bir güvencedir ve gelecek nesillere aktarılacak değerli bir mirastır. Zenginler, geleceğin devlerine yatırım yapar. Startuplar yüksek riskli ama potansiyel getirisi çok büyük yatırımlardır. Doğru ekibe ve fikre yatırım yapmak serveti katlayabilir. Bu, hem finansal hem de vizyoner bir hamledir.
Sanat, zenginler için hem yatırım hem de prestij kaynağıdır. Nadir eserler zamanla değerlenir ve sosyal çevreye giriş anahtarı olur. Sanat, ekonomik dalgalanmalardan daha az etkilenir. Bir tablo, hem servet hem de kültürel mirastır. Her portföyde güvenli bir liman gerekir. Tahviller, düşük riskli ve öngörülebilir getirileriyle serveti korur. Ani piyasa dalgalanmalarına karşı savunma sağlar. Düzenli faiz ödemeleriyle nakit akışı sunar. Zenginler için tahviller, finansal imparatorluğun temelidir. Lüks saatler ve koleksiyon ürünleri hem tutku hem de yatırım aracıdır. Sınırlı üretim ve artan talep bu ürünlerin değerini yükseltir. Nesilden nesile aktarılabilen bir miras ve statü sembolüdür. Tutku, servete dönüşür. Yeni nesil zenginler, kripto paralarda büyük fırsatlar görüyor. Yüksek risk, yüksek getiri potansiyeliyle portföyün küçük bir kısmı ayrılır. Kripto, sadece spekülasyon değil, geleceğin finans teknolojisine yatırım demektir. Blockchain'in potansiyeli büyük, cesur olanlar için büyük ödüller barındırır. Yatırım yaparken aklımızda bulundurmamız gereken en önemli prensiplerden biri, tüm yumurtaları aynı sepete koymamaktır. Yani riskleri dağıtmak ve tek bir yatırımın başarısız olması durumunda büyük kayıplar yaşamamak için işte tam bu noktada yatırım fonları devreye girer. Fonlar, finans uzmanları tarafından profesyonel yönetimle yatırımcılar adına yönetilir. Bu sayede riski dağıtır ve yatırımcılara geniş bir çeşitlilik sunar. Özellikle yoğun iş temposuna sahip zenginler, zamanlarını daha verimli kullanmak ve yatırımlarını uzman ellere teslim etmek için genellikle yatırım fonlarını tercih ederler. Yatırım fonları, yatırımcılara tek bir hamlede birçok farklı varlığa yatırım yapma imkanı sağlar. Bu özellik, yatırımcılar için hem kolaylık hem de potansiyel olarak daha dengeli bir getiri anlamına gelir. Bu, akıllıca düşünülmüş ve pratik bir yatırım stratejisidir. En iyi yatırım, kendine ve aileye yapılan yatırımdır. Bilgi ve beceri, servetin gerçek teminatıdır. Zenginler, çocuklarına finansal okuryazarlık ve vizyon kazandırır. En büyük getiri, daha iyi kararlar alma yeteneğidir. Zenginler, servetlerini topluma geri vermeyi önemser. Hayır işleri hem manevi tatmin hem de güçlü bir itibar sağlar. Sosyal sorumluluk, yeni fırsatlar ve kalıcı bir miras yaratır. En yüce amaç, başkalarının hayatına dokunmaktır. Zenginlerin yatırım stratejilerini öğrendik. Bu prensipler herkesin uygulayabileceği evrensel kurallardır. Önemli olan ilk adımı atmak ve kendi finansal yolculuğunuzu başlatmaktır. Doğru bilgiyle herkes yatırımda başarılı olabilir. Şimdi sıra sizde. Kendi oyununuzu kurun ve geleceğinizi inşa edin.